Şöyle bir şerifimizi alalım. Buradan HS atacağım, çıkacağım. Bu da olur. O adamlar piklemez.
Spike A'da düştü. Dolduruyor.
Adamlar rushlamış lan. Bu da rushlayacak. Hop HS. Hop. Oğlum kaldık lan burada. Oğlum kaldık lan. Sensi bizim
İkisinin de canı az.
Atma şu flash ya. Neredeyim oğlum?
Son 30 saniye. Spike
Sen nerede? Lan!
Alo. Selamun aleyküm Serkan, nasılsın kardeş?
Lan! Adam var ya kesin Marshall aldı. Eko toplayacak burada bak, eminim ya. Eko toplayacak yani. Bak demedim mi? Demedim mi abi?
Sen kahin misin?
Ama yerler mi yemezler.
Dolduruyorum.
O Marshall aldın mı? Elimizde. Nice Korean dash. Bu adam ele alsın, bir de gelsin beni alsın.
Ne oluyor lan?
Ay! Oğlum yine efsane oynuyoruz ya. Ben neyim böyle ya? Of. Hop nereye? Adam kaçtı lan. Oğlum yine efsane oynuyoruz ya. Ben neyim böyle ya? Of. Oy asil klasik mi? Oo.
B'de diğeri.
<clears throat> Oğlum ölmeyin lan.
Solda da geçmiş.
Bir düşman kaldı. Ne görecekler ki?
Nereye kaçtı lan?
Kaçtı. C'ye kaçtı.
Ha buradan.
Orada.
Side'da side'da. Oy efekte bak be. Lan. Beklemediğim yerden çıktı.
Ne oluyor lan?
Ya nasıl vuramadım?
Dostlarımı yok edemezsin.
Ederim.
Bir kerecik güler misin? Kurban olduğum ne güzel gülüyorsun.
Ulti atabilirsin Sage.
Edemezmişim, edemezmişim, edemezmişim.
Görevin daha bitmedi.
Lan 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 lan.
Bir kerecik güler misin?
Adam longda.
Bir düşman kaldı.
Arkadaydı.
Abi.
Arkada arkada. Long.
Al oğlum ejderi. Lan.
Dolandırıldım la. Para gitti la.
Lan. Kazıklandım. Ha eyvallah.
Lan vurma bana vurma.
Dolduruyorum.
Nerede oğlum bu adamlar?
Yardım.
Adam bir de. Abi bunu sil. Sil bunu sil. Adamın yazdığına bak. Gel lan. Gel lan.
Bu senin için kardeşim.
Bir dakika. Yere vandal attım. Neyse bir şey olmaz. O son round. Gel lan. Nerede? Bu yok. Gel dedi kendisi yok oğlum, bu ne? Bakıyorum ama.
Ne oluyor lan?
Ne yapıyor oğlum bu sapık lan?
Bir düşman kaldı.
Yapma yapma yapma.
Tek tabanca.
Kolaydı. Hop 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 hop. O yeni vandal.
Kalbim.
Uy.
Helal kanka, çok iyi oynadın.
Taraf değiştiriliyor.
Ben Sage'i götünden sikeyim.
<laughs> Çok agresif bir genç.
Hayır.
Kankiler, bende kostüm var, isteyen var mı? Şerif'te yağmacı var, istiyor musun?
Yo.
Tamam.
Bak buradan adam vuracağım. Hem de bak bu round 3 killim var. Bu bir. Ben kaçıyorum, ben kaçıyorum.
A'da var.
Gelme gelme. Hop hop hop. Sonunda kaçtım.
Giriyorlar.
Dolduruyorum.
Öldü.
Çekeyim canı ele aldım.
Spike yerleştirildi.
<laughs> Jet.
Heaven 6, Heaven 6 var, Heaven 6 var.
Gel. A. Heaven altı.
Bir düşman kaldı.
Oğlum ben altı aldım şimdi.
Last nerede? City city city.
Geldi.
Lan.